Bir görüşme, bir şeyh efendi ve müritleriyle yaptığım görüşmede oradan birisi bana dedi ki senin arkanda kim var? Sen kime güveniyorsun dedi. Dedim ben Allah'a güveniyorum. Yok yok dedi, sen kime güveniyorsun? Kardeşim ben Allah'a güveniyorum dedim. Başkasına. Yok dedi, senin güvendiğin yerler var dedi. Dedim ki sen, o da hocaydı. Sen dedim Allah'a güvenmeyi sadece halka anlatıyorsun. Sen kendin için anlatmıyorsun ki. İnsanlara Allah'a güvenin diyorsun ama sen asla güvenmiyorsun. Onun için sen bunun ne olduğunu bilemezsin dedim. Çünkü ihtimal veremiyorlar. Tek başınıza gitmişsiniz onların yanına. Etrafınız hep onlarla dolu. Orada dimdik konuşup çıkıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz diyorlar. Olamaz. İşte yalnız Allah'a kul olursan o ne ki? Daha neler olur? Onun için İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak ne diyor? İnne İbrahim'e kâne ummeten vahide. Ummeten kâniten lillah. Bir İbrahim, bir tek İbrahim'e Allah bir ümmet diyor. İbrahim bir ümmetti. Bir kişi ama bir orduya bedel. Allah'a itaat ediyor. İşte Allah'a kul olmak böyle bir şey. Sen bundan ne anlarsın dedim. Sen bunu bilemezsin ki. Yok yok ben biliyorum işte. Geleceğim dedi, İstanbul müftüsüne söyleyeceğim dedi. Güldüm. Ben şimdi İstanbul müftüsüne çağır, beni müftüye şikayet edecek. <laughs> Ya vallahi seversen. Ben senin gibi birisinden bir şey beklemiyorum ki müftüye şikayet edersin diye korkayım. Ben de dedim ki eğer bunu yapmazsan dünyanın en adi adamısın, gel dedim. İşte bakın, kimse inanamıyor sizin o dik duruşu gösterebileceğinize. Ama yalnız Allah'a kul olursanız dimdik durursunuz, dünyanın en güçlü adamı olursunuz. Tek başınıza bir ordu olursunuz.